Sevgili halkım,
yirmi sekiz Mayıs'taki ikinci tur seçimlerine kısa bir süre kala Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, yurttaşların cep telefonlarına biriken kredi kartı borçları hakkında bir kısa mesaj gönderdi.
o ve ben varız.
Kısa mesajda, Erdoğan'ın sebep olduğu ekonomik buhran yüzünden birikmiş kredi kartı borçlarınızı, devletimizin hazinesi, bankalardan devralacak, ifadeleri yer aldı.
Sakın yanlış düşünmeyin.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun gönderdiği kısa mesajda şu ifadeler yer aldı.
Sevgili vatandaşım, borç harç evini geçindirmeye çalıştığını biliyorum. İktidara gelir gelmez, bireysel kredi kartı borçlarınız için kesin çözüm üreteceğim. Erdoğan'ın sebep olduğu ekonomik buhran yüzünden birikmiş kredi kartı borçlarınızı, devletimizin hazinesi, bankalardan devralacak. Kredi kartı borcunuzun faizi tamamen silinecek ve anapara otuz altı ay taksitlendirilecek. Böylece yüz binlerce vatandaşımız, bu yükün altında ezilmekten kurtulacak, rahat bir nefes alacak, borç batağı yüzünden yuvalar yıkılmayacak. Unutmayın, yirmi sekiz Mayıs seçimi, bu ağır borçlardan kurtulma veya ülkece borç batağına saplanma referandumudur. Vatanını seven sandığa gelsin. Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye Cumhuriyeti on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı.